Irregular verbs, düzensiz fiiller. Emre arkadaşınız irregular verbs yani düzensiz fiillerle alakalı bize akıllı selfie'ler yapacak. Mikrofon Emre'de. Emre, birinci kelimemiz arise kelimesi. Arise kelimesinin anlamı nedir?
Hocam arise kelimesinin anlamı yükselmek.
Yükselmek demek. Tamam, ben onu en dışa şöyle yazayım o zaman. Yükselmek birinci anlamı. Yani birinci hali yükselmek.
Hocam o, e, o Türkçe okunuşunu da yazabilirsiniz.
Yazalım değil mi? Türkçe okunuşuyla yazalım. Hatta bunu bu kelimenin altına yazalım, olur mu? Böyle yazalım. Buraya yapıştırdık. Yükselmek demek. Peki bu kelimenin ikinci hali nasıl oluyormuş? Arose diye okunuyormuş. Altına da arise dedik. Tamam. Peki arose bu kelimenin anlamı nedir? İkinci hali. Past tense'te
Hocam yü- yükseldi, yükselmiş anlamında.
yükseldi ve yükselmiş anlamına gelir değil mi?
Hocam hikayesini de şöyle yapmıştık.
Dinliyorum.
E, hocam e, ilk önce hikayenin kelimelerini söyleyeyim. Hocam Eray artı Z yapmıştık. E, Eray böyle yükseliyordu böyle.
Hı hı.
E, roketten duman çıkar gibi arkasından böyle Z hani harfleri bırakıyordu.
Eray artı Z'yi mi kullanmıştık yani? <laughs> Tamam, çok güzel.
Aynen.
Peki arose kelimesini ne kullanmıştık? Nasıl bir hikayesi vardı?
Hocam e, Erise'ı yaptıktan sonra Erol'u yapmadık.
Er ve Oğuz kelimelerini kullanmıştık, hatırlıyor musun?
Aa doğru.
Yani bu kelimeleri gördük Emre.
Tamam.
Er ve Oğuz dedik. Peki nasıl bir hikayesi vardı?
Hocam böyle e, çok er bir Oğuz vardı.
Oğuz er rütbesini almıştı. Artık Oğuz adındaki arkadaşınız er mi olmuştu?
Aynen.
Er Oğuz mu diyordunuz ona?
Aynen yü- yüksel yükselmişti.
Hmm. Er olarak yükselttik onu. Peki, güzel. <clears throat> Bir sonraki kelimeye geçelim mi? Awake diyor kelime.
Geçelim hocam.
Awake kelimesinin anlamı ne demek Emre?
Hocam e, uy- uyanmak.
Uyanmak. Peki hemen altına awake diyelim. Peki awake kelimesini biz nasıl aklımızda tutmuştuk telaffuzundan?
E, hocam biz e, yani ben e, Awake'in uyanmak olduğunu biliyor biliyordum. E, o yüzden hocam Awoke'a geçmiştik.
Tamam. Peki evoke, evoke kelimesinin anlamı nedir Emre?
E, onu hocam e, onun anlamı da uyandı uyanmış.
Uyandı, uyanmış demek.
E,
Tamam. Evoke. Evoke diyor.
hocam e, av hocam av ve ok demiştik.
Evoke dediğimizde bize neyi çağrışım yapıyor? Av ve ok kelimelerini kullandık.
Hocam hocam bir tane e, avlanmaya çalışan bir ok vardı.
<laughs>
E, işte o hocam o ok böyle uyanıyordu. Sonra böyle haberlere çık- çıkıyordu. E, e, av aynen av oku uyanmış.
Ok uyanmış, ok uyandı mı diyorlar.
Hani e, evlerinize sığının falan diye bir haber çıkıyor böyle.
Vay, enteresan bir hikaye. Tamam. Peki bir sonraki kelimeye geçtim. Kelimemiz be.
Bir.
Be. Ne demek?
Hocam biz buna bu yani arı anlamına gelen İngilizce bir kelimeyi kullanmıştık.
Tamam, be kelimesinin anlamı olmak demekti. Yanlış hatırlamıyorsam. Doğru mu?
Evet hocam.
Be. Telaffuzunda yazdık. Ve biz bunu İngilizce'de bee kelimesi, yani arı kelimesini kullandık. Ama kelimeyi İngilizceden almıştık değil mi? Peki bunun hikayesi nasıldı Emre?
Hocam bir arı vardı.
Hı hı. Çok yaşa, hayırlı yaşa.
Siz de görün hocam. Ee, işte hocam bir arı vardı.
Hı hı.
Ee, hocam bu bu arı hocam böyle e, nasıl söyleyeyim? E, bu arının deseni hani sarı ve siyah değil de e, böyle İngilizce bayrağından oluşmaydı.
Çünkü neden?
Sonra
Kelimeyi biz İngilizceden aldığımız için İngiliz bayrağı ekledik değil mi?
aynen aynen
Biz ne diyoruz bunu? Her videomuzda da söylüyoruz. En güzel bayrak Türk bayrağıdır diyoruz. Kelimeyi İngilizceden aldığımız için İngilizce bayrağını ekleme sebebimiz bu. Hiç kimsenin bilinçaltına bizim amacımız İngiliz'i övmek ya da İngiliz bayrağını yere göğe çıkarmak gibi bir niyetimiz yok.
aynen.
Tekrar altını çiziyoruz. En güzel bayrak Türk bayrağıdır. Bitti. Peki was were demişiz. Bununla alakalı biz bir video daha yapmıştık Emre seninle. Was were hakkında bana...
Hocam daha tamamen hocam daha tamamen hikayeyi yapmadım.
Heh. Tamam, hikayeyi anlat, dinlesin arkadaşların, abilerin, ablaların seni dinliyor.
E, hocam s- nerede kalmıştım? Ha. E, hocam sonra işte İngiliz bayrağı e, desenli bir arı var. İşte bu bu arıyı gören herkes diyor ki aa bu arı olmuş diyor böyle herkes.
Tamam. Olmuş diyor. Aferin. Yani ne yaptı Emre? Burada olmak fiilini kullandı. Aferin Emre. Peki kelimenin ikinci hallerinden bahsediyor. Ya burada was were kullanmış. Emre, bu was were nedir?
Hocam was e, hani va, was iz, izin hani olu, e, iş oluş bildiren bir ekidir.
Tamam. Were hangisi içinde?
E, hocam were a- are'ın hani iş oluş bildiren şeyiydi.
İkinci hali, is'in ikinci hali was, are'ın ikinci hali were'dür. Doğru mu? Yani past tense'i bunlardır diyoruz.
Hocam e, işte a- are'ın işte bir tık daha iyi yani e, geçmiş hali, e, geçmişteki haline were, izin, izin geçmişteki haline de was diyoruz.
Aferin Emre. Çok güzel. Bir sonraki kelimeye geçelim, devam edelim. Burada bear diye bir kelime kullanmış. Bear ne demek Emre?
Hocam bear, em, hocam em, bear e, neydi? Kaldırmak.
Kaldırmak demek.
Taş, yok taşımak. Hocam pardon.
Tamam.
Taşımak.
Taşımak. Peki bir anlamı daha vardı. Neydi? Bir isim olarak kullanırdık. Bir, bir canlının ismiydi sanki.
Hocam bir de hocam bir de sıkılmak.
Sıkılmak. Peki bir anlamı daha vardı. Bir isim anlamı vardı.
Ayı.
<laughs> Tabii bunu tabii söylüyoruz ama kelime anlamı bu. Doğru. Bir kelimenin telaffuzunu da yazdık. Bir. Peki bununla alakalı nasıl bir hikaye yapmıştık biz? Nasıl bir akıllı selfie hikayesi var?
Hocam ilk öncelikle kelimesini söyleyeyim.
Tamam.
Hocam kelimesi e, İngilizce'de ayı anlamına gelen bear'ı kullanmıştık. Hocam böyle ayılar böyle zincir halinde hocam birbirlerini böyle taşıyordu böyle. E, arkasındaki öndekini taşıyordu. Öndeki arkasındakini taşıyordu. Öyle öyle zincirlemesine gidiyordu. Öyle e, herkes birbirini taşıyordu.
Aynen öyle. Çok güzel. Taşıyorlar.
Hocam bu hocam bor kelimesi de şöyleydi.
Heh. Bore kelimesine buna mı geçtik?
Evet hocam. E, işte hocam
Bunun Türkçesi nedir Emre? Bu Türkçe ne anlama gelir?
hocam bu taşımış, taşıdı, sıkılmış, sıkıldı.
Taşımış, taşıdı diyelim. Geri kalanı izleyenler anlayacaktır. Bore. Kelimenin telaffuzunu da buraya yazdım. Bore. Peki bunun hikayesi nasıldı Emre? Biz bunu hangi akıllı selfie'leri kullandık?
Hocam biz buna e, şey bor bor e, bor bor mineralini kullandık.
Bor minerali. Tamam. Hatta dedi ki bor mineralinden yapılmış, bordan yapılmış camlar vardı değil mi? Bor cam vardı.
Bunun ismine borcam deniliyor.
Tamam. Peki hikayesi nasıldı bunun?
E, Hocam bunun hikayesi şöyleydi. Ee, işte hocam em, işte bir borcam var.
Hı hı.
Bu borcam e, artık e, şey e, artık üstüne yemek koyulmasından sıkılıyor.
Hı hı.
Diyor, diyor ki e, artık benim üstüme yemek koymayın.
Hı hı.
E, işte sıkıldım artık taşımak istemiyorum falan diyor. Sonra yemek koymak istediklerinde de e, hayır hayır koymayın falan diyor.
Tamam. Hikayemiz böyleydi. Peki bir sonraki kelime beat diye bir kelime. Bu kelimenin anlamı neydi Emre?
Hocam bir hocam beat'in anlamı, beat kelimesinin anlamı e, hocam ha hocam beat kelimesinin anlamı yorulmaktı.
Tamam, yorulmak. Peki biz bunda kullandığımız akıllı selfie telaffuzu da bu şekilde. Beat. Hangi akıllı selfie kelimesini kullandık?
Hocam biz biti kullandık. Bit.
Bit dedik. Tamam. Peki hikaye nasıl?
Kaçtı hocam. E, hocam hikayede şöyleydi. E, hocam bir hani sa- e, saçım bir adamın saçına gelen böyle bitler var. Adam böyle amuda kalkarak böyle yürüyor gidiyor bir yerlere.
Tamam.
Bi- Bitler onu taşıyor.
Hı hı.
Ee, sonra bitler diyor ki e, abi tamam artık hani yorulduk seni taşımaktan falan diyorlar.
Yorulduk diyorlar. Tamam. Peki kelimenin ikinci haline bakıyorum. Ya ikinci halinde de bir enteresan. İkinci hali de aynı. Yani şu kelime ikinci hali. Peki bu kelimenin de okunuşu aynı mı? Evet, aynı. Ama Türkçesi ne oluyor ikinci halinde söylersek?
Hocam em, ön, ilk halinde yorulmak anlamına geliyor. Bu halinde de geçmiş zaman olduğu için yorulmuş ve yorulduğu anlamına geliyor.
Aferin Emre. Yoruldu. Peki okunuşu da aynı. Beat dedik. Hiçbir farkı yok. Ama iki tane bit vardı değil mi? İki tane bit olduğunda da biz ne yapıyorduk? Kelimenin ikinci hali de aynı. Hikayede böyle kullanmıştık. Yanlış mı?
Hocam ama e, hocam e, birinci haliyle ikinci hali aynı olunca e, üçüncü halinin e, sonuna da e, en en eki ge- geliyor genelde.
Heh. Geliyor, doğrudur. Şimdi bizim buradaki konumuzda biz sadece ikinci hallerini gördüğümüz için üçüncü haldeki kelimelere hiç ilişmedik. Ama ilerleyen derslerde muhakkak üçüncü hallerinde biz anlatacağız. Ama senin bu bilgiyi vermen de bir ek bilgi oldu. Güzel oldu. Teşekkür ediyoruz. Peki bu hikayeler bizim aklımızda kalır mı? Beat'e kadar anlattık. Geldik günümüzün son üç kelimesi diyor ki burada become diye bir kelime kullanmış.
Olur hocam.
Become ne demek Emre?
Hocam become e, hocam become e,
Peki akıllı selfie hikayesinde biz bunu ne kullanmıştık?
e, hocam böyle e, gel hani e, arkadaşımıza gel demiştik.
Bir şeyin haline gelmek de, haline gelmek. Bir şeyin haline gelmek. Become telaffuzu da bu. Biz become kelimesini akıllı selfie'sinde ne kullanmıştık? Sayfa sayfa oraya attı. Şöyle yapalım. Become'dan buraya geldi. Tamam, yapacak bir şey yok. Bakam, bakam demiştik. Hadi getir bir bakam ona. Doğru mu?
Evet.
Peki hikaye nasıldı?
Hocam e, şöyle e, hocam arkadaşımıza hani gel demiştik.
Hı hı.
Arkadaşımız da demişti ki ba bakan bakan hani e, ne göstereceğim bana bakan demişti.
Ne haline geldi bu? Bir bakalım da bak, bakalım neye olmuş, değil mi? Öyle bir hikayeydi.
Evet.
Saçmalamıştı. Peki bir sonraki onun ikinci hali. Yani became diye bir kelime. Peki became'in anlamı ne oluyor ikinci halinde?
Hocam ım, haline gelmiş.
Haline gelmiş. İkinci hali. Haline gelmiş.
Mesela su bardak haline gelmiş.
Became. Sadece A harfine ne yapıyor? Değiştiriyor burada. Peki bir sonraki kelimeye geçelim. Bu kelimede demiş ki begin kelimesini kullanmış. Begin ne demek Emre?
Hocam begin e, hocam begin ha hocam begin başlamak anlamına geliyor. Hocam be, begin begin'de ne kullanmıştık? Hocam biz begandan hareket etmiştik.
Vegan kelimesini kullandık.
E,
Tamam.
Evet hocam be, beganın e, ha, e, akıllı self kelimesi e, vegandı.
Yani o da başladı anlamına mı geliyor? Başladı.
Aynen.
Başladı.
E, hocam vegan e, akıllı self kelimesini kullanmıştık.
Tamam. Buna da vegan dedik.
Hocam de- demiştik. Hocam arkadaşımız vegan olmaya başlamıştı.
Değil mi?
Biz de diyorduk ki e, sen yine mi başladın e, vegan olmaya?
Başladın dedik değil mi? Aynen öyle. Bend kelimesi. Bend kelimesinin anlamı neydi Emre?
Hocam ben kelimesinin e, ha hocam bükmek, eğirmek.
Bükmek. Bükmek, eğmek. Doğru mu?
Aynen.
Peki bend. Telaffuzu da buydu. Biz buna hangi akıllı selfie kelimeyi kullandık?
Hocam bant demiştik buna.
Bant dedik değil mi? Para bantı gibi kullandık. Bantlamak, bir şeyi bantlamak. Tamam.
Hocam böyle
Hikayesi nasıldı?
hocam böyle e, biz böyle, böyle ba- biz böyle bant büküyorduk.
Hı hı.
Sonra bizi izleyenler de diyordu ki e, aa bakın son bant bükücü falan diyorlardı.
Son bant bükücü diyorlardı değil mi? Peki kelimenin diğeri de bent ne demek? Hangi anlama geliyordu?
E, bent o da hocam e, bükmüş e, bükmüş büktü e,
Eğmiş.
eğmiş eğri.
Eğdi. Sadece biz mişli geçmiş zamanlarını kullandık. Peki bent dediğimizde biz herhangi bir kelime kullandık mı? Bent. Telaffuzu da aynı. Bent yazılışı ve telaffuzu aynı.
Hocam kullanmadık.
Kullanmadık. Bu da ikinci haliydi. Sonunda dedik ki hatırlamak için T ile bitiyordu. Büken kişinin elinde T harfi vardı en sonda. Kelimenin sonu T ile bittiğini hatırlamaya çalışmıştık. Böyle bir hikaye kurduk. Geldik sondan ikinci kelimemize. Bet diye bir kelime. Bet kelimesinin anlamı neydi Emre?
Hocam bet kelimesinin anlamı hmm,
Hangi biz bir tane balık ismi kullanmıştık bette.
ha hocam e, hatırlattığınız iyi oldu.
Heh.
İddia bahis.
İddia bahis değil mi? Aynen öyle. İddia bahis. Peki bu kelimenin telaffuzu da aynı. Bet diye okuyoruz. Peki nasıl bir hikayesi vardı? Beta balığını kullanmıştık değil mi?
Evet hocam be, beta akıllı selfie kelimesini kullanmıştık.
Hı hı.
Ee, hocam demiştik ki e, o, hocam şimdi ha hocam bir tane beta balığı vardı. O- biz bunu o kadar sevmiştik ki onunla artık iddiaya girdik. Bahis oynadık.
Hı hı.
Sonra e, işte beta balığı e, iki numaralı hani kart seçti.
Hı hı.
Bir de e, karttan
İki numaralı kartı seçmesinin sebebi de ikinci hali de üçüncü hali de aynı. Yani biz ikinci halinin de aynı olduğunu vurgulamak için ikiyi kullandık. Doğru mu Emre?
hatta hocam üçüncü hali.
Üçüncü hali de aynı. İddiaya girmiş oluyor bu da değil mi?
Evet.
İddialaşmış, bahisleşmiş, bahis etmişler, bahis etti gibi. Bunları da yazmıyorum. Geldim günümüzün son kelimesine. Diyor ki bind diyor. Emre, bind ne demek?
Hocam bind e, neydi? Sabitlemek anlamına mı geliyordu?
Tutturmak.
Ha doğru, tutturmak.
Tutturmak, bir de ne vardı? Bağlamak anlamına geliyor değil mi? Bağlamak.
Evet.
Peki bu kelimelerin telaffuzunu da hemen yazalım. Bind. Biz hangi akıllı selfie'yi kullandık bind'da?
Hocam e, amca böyle kör körmüş böyle.
Hı.
E, amca işte eşyalarını işte e, iğneyle tutturmuş, bir de bağlamış düşmesinler diye.
Heh.
İğneyle tutturmuş bir de. E, işte sonra yoldan geçen kişiler de demiş ki amca sen niye onu hani tut- tutturdun e, işte bağladın falan demişler.
Hı.
E, demiş ki amca e, o benim eşyam demişler. E, sonra <laughs> bu arada akıllı selfie kelimemiz de bayandı kelimesi.
Hı. Güzel.
E,
<laughs> Yani aslında o bir adam değildi, bayandı oraya tutturan kişi, bağlamayı yapan kişi. Doğru mu? <coughs>
yok hocam, oraya asılan kişi bayandı. Hani bir eşya değildi, bayandı diyorlar amcaya.
Bayan.
Amca da hemen onu hani çözüyor.
Tamam. Peki bound diye bir kelime. Kelimenin telaffuzu bu. Bound. Peki bound kelimesinin anlamı ne olur burada?
Hocam bound kelimesinin anlamı tutturmuş, tutturdu, bağlanmış, bağladı.
Tutturmuş, tutturdu. Bound, bando demişiz burada. Bir akıllı selfie'yi bando olarak kullanmışız. Peki bunun akıllı hikayesi
Hocam bu sefer hocam
Heh.
bu sefer de D D'ye geçmiş zamanı kullanır mısınız? Daha demin çünkü mişle geçmiş zamanı kullanmıştınız gösterirken.
Zaten yok. Bir tane kelime de burada mişli geçmiş zamana tutturmuş dedim ve tutturdu dedim. Bağlamak kelimesini kullanmadım. Çünkü neden o da ne olacak? Bağladı oldu ya da bağlamış oldu burada. Her ikisi de her iki anlamı da değişmiş olacağı için onları da yazmadım. Peki bunun hikayesi nasıldı Emre?
Hocam e, şöyle bir tane hocam bando, bando takımı vardı.
Evet.
Böyle e, davullarına işte iğneyle böyle tutturuyorlar böyle duvara.
Hı.
E, sonra işte e, öyle davul çalıyorlar. E, işte sonra e, on,
Bir şeyleri tutturuyorlar, bağlıyorlar ve davullarını öyle çalıyorlardı. Bandonun hepsinde bir şeyler tutturulmuş ve bir yerlerine bir şeyler bağlanmıştı.
sonra o, sonra o bando takımını izlemeye gelenler de diyorlar ki "Aa, bunlar ritmi tutturmuş" diyorlar.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Emre adındaki arkadaşınız, kardeşiniz, belki sizden de büyüktür, daha küçük izleyenler de olabilir. Bu abiniz on tane kelimenin birinci halini ve ikinci hallerini akıllı selfie yöntemleriyle anlattı. Toplamda yirmi kelimeyi bize anlattı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, yorumlarınızı eklerseniz daha çok seviniriz. Hatta sizin öğrenmek
Like atıp abone olmayı unutmayın.
istediğiniz kelimeler de olursa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Emre, senin herhangi bir notun var mı izleyenlere?
Hocam yok.
Teşekkür ederim Emre, ağzına sağlık. Görüşmek üzere.